Evde kuş besliyoruz. Şimdi kuşumuz sürekli avizeye gidiyor. Kartal gel. Gel. Kartal gel. Kuşumuz sürekli avizeye gidiyor. Mesela avizeye git bakalım kuş. Gidebilecek mi? Şu an beni anladığını sanmıyorum. Ve avizeye gitsin istemiyoruz bu kuş. Niye? Çünkü sürekli yerleri pisliyor. O yüzden oraya konmaması için aklımıza bir fikir geldi. Tabii bu kartalın pek hoşuna gitmeyecek ama şöyle bir bant alalım dedik. Çift taraflı bant bu. Oraya yapıştıralım dedik. Çünkü internette bazı yorumlar gördük. Bu dikenli tel koyan var, plastik tel koyan var. Biz kuşa zarar gelsin istemiyoruz. Sadece kuşun hoşuna gitmesin orası. Bir kere gitsin. Çok küçük bir rahatsızlık duysun istedik. O yüzden yapışkanlı bant. Evet, yapışkanlı bantımızı buralara uyguladık. Yani kuş buraya yapışmaz diye ümit ediyorum. Yapışırsa da en kötü ihtimal, yani ben evdeyken şimdi salacağım onu. Daha sonra içeri koyacağım. Ben evdeyken hemen müdahale ederim diye düşünüyorum. Tabii iyi yapışmıyor. İyi yapışmayan yerleri şöyle birazcık oturtturacağız oraları. Evet, koyduk şimdi. Buralar yapışkanlı bayağı. Şimdi kuşun tabii buraya gelmesini bekleyeceğiz. Bu ne kadar sürer? Bilmiyorum. Bunu denememiz lazım. Bana geliyor. Evet, sonunda kuş kondu oraya. Ve şu an yorgun. Biraz uçtuktan sonra kondu. Büyük ihtimal. Evet, rahatsız oldu. Ayağını bir çekti. Büyük ihtimal bir daha oraya gitmeyecek. Evet, resmi açıklama da yaptı. Hiç beğenmediğini söyledi. Bir daha oraya gitmedi, gitmeyeceğini söyledi. Şu anda anlatıyor aslında.
Hiç beğenmedim. Bir daha o yapışkan yere gitmeyeceğim.